Muharrem abi kolay gelsin abi.
Eyvallah.
Abi kaç metre oradan buraya tahmini?
Vallahi bayağı var abi ya.
Tamam.
100, 150, 150 yoksa da yakın yani bayağı.
Aynen. Biz çok gitmeyek dedik, gerek yok dedik. Evet, çalıştığını nasıl duyacaksak bas bakalım abi.
Sesi gelmiyor ama.
Herhalde
Kanca tipledi abi, çalıştı herhalde.
çalıştı herhalde abi. Aynen.
Çalıştı çalıştı.
Anteni de daha şey ya, aşağıya koydum. Anteni de öyle yukarıya falan kaldırmadım.
Çok iyi abi.
Evet.
Bizim böyle bir uzaklığa ihtiyacımız yok zaten de.
Ya belli olmaz. Yani riskli riskli bir iş olur. Çok riskli yani. Ne derler?
Ya gözüm bir nevi makinede olmayınca olmuyor da.
Aynen.
Ama çok güzel kullanışlı abi. Ben çok hoşuma gitti yani.
Şöyle şeyi göbeğe çevirsek hem gözükmesi için abi.
Çevireyim abi.
Çalışayım mı çalışmayayım mı? Diğer yöne mi döndüreyim?
Orada da yüksek gerilim kabloları var ya.
He abi. Dik abi, biraz daha dik olması. Halatı görebilir mi abi? Ha, halat orada.
Görüyorum. Vallahi abi bunu alacak arkadaşlar gönül rahatlığıyla alabilir yani.
Evet.
Ben de şüpheyle yanaştım.
Abi, abi sağ olasın.
Ama gerçekten harika bir şey yani.
Ha ben sana <laughs> yani ben şey demedim sana. Ben sana bir şey dedim mi?
Ben abi yaklaşık 1,5-2 yıldır bunu araştırıyorum yani.
Evet.
Araştıra araştıra en son senin paylaşımlarını gördüm.
Evet abi.
Aradım zaten. Bence çok güzel abi ya.
Ha, uzaktan indirip bunu da uzaktan gönderebilirim. <laughs> Evet. Abi hayırlı olsun. Ne diyeyim?
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Kazasız belasız inşallah kullanın abi.
Bu kadar mesafeyle bizim çalışmayla işimiz yok da ama güzel yani.
Hayır.